Değil mi? Aa,
Ananı bir şey var orada. Yaratık var. Yaratık var. Yaratık var. Yaratık var. Yaratık var.
Açma onu, açma onu, açma onu,
Açma. Açma.
Vardı. Burada var, buldum. Aha var var.
Ama sizler bizden bir yol olması için YouTube'da videoyu beğenebilirsiniz.
Var. Ha, buyurun, buyurun.
Tane mi yapmamız lazım?
Biz boku yemişiz ki.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Bakmayın. Valla güvenlik kadar geldiyse biz bayağı bağırmışız. Estağfurullah, Allahu Ekber! Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Senin Allah belanı versin. Sen ne oldun sen ya sen? Oğlum geldi, geldi, geldi. Götümüzde, götümüzde, götümüzde geldi. Yürü. Allah koş, Allah. Oğlum kadın geldi, kadın geldi, kadın geldi, kadın geldi. Kadın geldi. Kadın, kadın. Allah belanı versin. Geliyor, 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 geliyor.